Ne olur ısrar etme Makbule. Babanın yüzüne bakamam artık.
Saçmalama. Öğrenmiş işte, ne var? Çağırdı bak, lütfen.
Ya ne olur, çok utanırım, gelemem. Lütfen sen git uyudu da bir şey de. Lütfen.
Gelmiyor. Artık babanın yüzüne bakamam diyor. Utanıyor senden. Nereye?
Bir de ben konuşayım bakalım. Lamia Hanım, girebilir miyim?
Buyurun.
İnsan her yaşında yeni şeyler öğreniyor. Bazen acı da zorla öğretiyor. Eğip büküyor insanı. Ben öğretmendim. Bir sürü şey öğrettim. Ama hayattaki en büyük dersleri kızımın başına gelen şeylerden sonra aldım. Kat olmamayı öğrendim. Benim başıma gelmez dememeyi öğrendim. Şimdi siz de benim bir kızım sayılırsınız. Neler yaşadınız? Kim bilir ne acılar çektiniz. Her yaşananın bir sebebi vardır. Ben bunu öğrendim. Bu bebeğin de bir sebebi var Lamia. Bu bebek sizin şansınız olacak belki de. Siz nasıl bizim evimizin neşe kaynağı olduysanız, bu bebek de neşemizi artıracak. Hayatımızı iyi yönde değiştirecek.
Teşekkür ederim.
Ben bir torunum olacak diye çok seviniyorum. Erken erken dede olacağım. Bu evde yeni bir hayatın sesi olacak. Üzmeyin artık kendinizi. Hadi. Kalkın, masada yalnız bırakmayın beni.
Geliyoruz baba. Hadi Lamia. Yüzünü yıka da masaya oturalım.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sizler çok iyi insanlarsınız. Çok teşekkür ederim Makbule. Seninle karşılaştığım için çok şanslıyım.
Her şeyin bir nedeni var diyor ya babam. Doğru işte bak. Hadi.
Kenan Bey bize niye katılmadı acaba?
Kardeşiyle birlikte dayısını ziyarete gittiler.
Konserden sonra biraz dinlenmek istedi herhalde.
Herhalde.
Ne yapmaya karar verdiniz?
Hangi konuda?
Yani ne zaman bitiriyorsun bu evliliği diyorum. Birbirimize numara yapmayalım Cavidan. Vefik Bey de senin mutsuz olduğunu biliyor, ben de.
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ama çok geç olmadan konuşmamız lazım bence Cavidan. Yarın öbür gün Allah korusun bir bebeğiniz olursa çok daha zor olur boşanmak.
Sen bu evliliği hak etmiyorsun Cavidan.
Eğer bir cevap istiyorsanız boşanmayacağım. Sorun yok. Kenan'la biz halledebiliriz.
İzninizle. Yapmam gereken bir şey hatırladım.
Namık.
Yemek için teşekkürler, hoşça kalın.
Çok geç olmadan bir daha düşün Cavidan.
Lamia'ya zarar vermeyi asla düşünmedim. Ona kıyabilir miyim sanıyorsun? Hı? Merak etme. Lamia emin ellerde.